Kültür ve Turizm Bakanlığı Yatırım ve İşletmeler Genel Müdürlükleri tarafından yaz aylarında turistik bölgelerde inşaat yasağı getiriliyor. Turistik yörelerdeki inşaat yasağı, inşaatı tamamen durdurmak amaçlı olmayıp sadece bakanlıkça belirlenen tarihler arasında yakın çevresinde konaklama yapılan inşaatlarda ve uygun görülen mahallelerde gürültü, çirkin görünüm, çevreyi kirletme gibi kötü etkisi olan türdeki ağır nakliyat, hafriyat ve harçlı inşaat faaliyetleri için ilgili valilik yetkileri dahilinde uygulanmak oluyor. İnşaat yasağı uygulamalarına aykırı faaliyetler görüldüğünde bakanlığa ya da bağlı olunan il müdürlüklerine dilekçe veya e-mail ile başvuru yapılabiliyor. Marmaris'te de başlayan inşaat yasağı kapsamında belediye yetkilileri inşaat yapım aşamasındaki binaları inceledi. Peki 2015 yılı inşaat yasağı ne zaman başlıyor? İnşaat yasağı ne zaman bitiyor? İşte 2015 İnşaat Yasağı Genelgesi. Ülkemiz turizminin sürdürülebilir niteliğe kavuşturulması ve marka haline getirilip kalıcı niteliğe sahip olmasının sağlanması amacıyla ülkemiz genelinde alınan tedbirlerin yansıması sonucunda turizm sezonu olarak nitelendirilen 15 Mayıs-15 Ekim ayları arasında inşaat faaliyetlerine kısıtlama getirilmiş ve bu uygulama turizm faaliyetlerinin olumsuz etkilenmesi durumunu ortadan kaldırmıştır. 1. Deniz, kum, güneş olarak tarif edilen ve kıyı turizmi potansiyeline sahip olan ülkemizde turizm sezonu olarak tanımlanan Mayıs-Ekim aylarında aktif olarak uygulanmak üzere yıl genelinde turistik yörelerde yürütülen inşaatlarda gürültü, çirkin görünüm, çevreyi kirletme gibi olumsuz etkisi olan türdeki ağır nakliyat, hafriyat ve harçlı inşaat faaliyetleri için valiliğiniz yetkileri dahilinde inşaat yasağı uygulamasına devam edilmesi. 2. İnşaat yasağı kapsamında zorunlu durumlarda bakanlığımızın bilgilendirilmesi kaydıyla ortaya çıkan sorunların çözülebilmesi için yapılacak iş ve işlemlerin valilikler tarafından gerçekleştirilmesi. 3. Sadece yaz döneminde inşaat faaliyetlerinin gerçekleştirilme imkanı bulunan kış turizm merkezlerinde ise ayrıca düzenlemeler yapılıp özel güzergahlar belirlenip hassasiyetler göz önünde bulundurulmak suretiyle turizmi olumsuz etkileyecek olan gürültü, çirkin görünüm, çevreyi kirletme gibi olumsuz etkisi olan türdeki ağır nakliyat, hafriyat ve harçlı inşaat faaliyetleriyle ilgili tüm tedbirleri almak ve bakanlığımıza gerekli bilgilendirme yapılmak kaydıyla gerekli iş ve işlemlerin valilikler tarafından yürütülmesi.